2007'de buraya geldim. Babam telefonu açtı, dedi oğlum gelme, pis yerdir, su pistir, iş değil, meslek değil, başka yere git. Ben babamı dinlemedim. Yola çıktım, buraya geldim. Sonra arkadaşla denize girdik, çalışmaya gittik. Yavaş yavaş küre öğrendim. Mal çıkarttım 1 kilo, 2 kilo. Yani normalde yemeğimi getiriyordum. Şimdi bir eve ben tek bakıyorum. Bir kardeşim askerde, bir ev var. Mecbur çalışmam lazım. Yani şimdi ben çalışmasam ev şey olmaz. Eve kim bakacak? Şimdi barakada yaptıktan sonra işe gittik. İşe gelince ban yok, su yok, ekmek yok. Bir şey yapamıyoruz. Üç kişi, dört kişi, biri suya gidiyor, biri ekmeğe gidiyor, biri yemek yapıyor. Ama banyo yok. Banyo nasıl yapacağız? Gittik kendimize bir teneke aldık.
Şimdi bizim barakadaki insanlar aramız çok iyi. Çok güzel anlaşıyoruz. Hepsi de dört dörtlük insanlar onlar. Gerçekten yani. Aramızda yani hiçbir şey, bir musibet yok. Birbirimizi dinliyoruz. Bir şey oldu mu herkes birbirini dinliyor. Yani birbirine destek veriyor, yardım ediyor. O konuda bizim arkadaşlar çok güzel yani dört dörtlük. Mesela bir şey oldu mu, bir cenaze oldu mu, burada bir şey oldu mu hepsi toplanıyorlar, yardım ediyorlar. Kesinlikle hani geri kalmıyorlar o konuda. Destek ama barakalar çok güzel. Herkes zaten bu çileyi, bu şeyi çekiyor, biliyor yani nasıl az çok olduğunu biliyorlar yani bu çileyi. Barakada durum çok zor. Yani şartlar çok zor. Millet çoğusu yani ışık yok. Telefonları şarj edemiyorlar. Elektrik yok. Su yok. Su çok soğuk oluyor. Zaten 4-5 saat suda bekliyorlar. Elleri üşüyorlar. O da getirip o çavuşlar malı hep ellerinin altına koyuyorlar. Yani işçinin hakkına bayağı şey oluyor, haksızlık oluyor. Bayağı. Zaten bu işe 1996'da başladım. 12 yaşındaydım. 12 yaşındaydım, bu işe başladım. Evde kaçtım geldim. <laughs> Duş alırken dışarıda ateş yakıyoruz. Teneke su getiriyoruz çeşmede. Uzak, bayağı uzak, uzaktan getiriyoruz suyu. Suyu ısıtıyoruz. Laylonla zaten laylonla baraka gibi bir şey yapmışız. Orada duş alıyoruz. Suyu ısıtıyoruz. O barakalarda duş alıyoruz.
Ben de alacağım. Adama şimdi para vermeden motoru vermez. Bir tane motor var bir yerde. Kafa sıfırda. Yeni yani. Almışlar, taşlatmışlar, takmışlar, çalıştırmamışlar. 400'e veriyor. Zaten kapalı. Ses az geliyor da ondan. Şeye söyle Yalçın'a. İki tane sıfır sekman versin. He, bir tane de binde 20 versin.
Şimdi malı çıkarttık. Nasıl vereceğiz? Gidiyoruz. Sırtımıza alıyoruz. Yaklaşık 1 kilometre gidiyoruz. O 20 kilo malla. Gidiyoruz mala ele vuruyoruz. O 20 kilo bize 5 kilo kalmıyor. E bu nasıl olacak? Çok ele vuruyorlar. Şimdi kilosu bizde alıyorlar. 15'e gidiyor 30 dolara satıyorlar. E bizde sonuçta tamam. Neyse bu bizim para vermiyorlar. 2-3 ay paramızı bekliyoruz. Bekliyoruz da bekliyoruz. Bir ay burada kalıyoruz. Bir hafta çalışamıyoruz.
Yani sonuçta bu iş berbat bir iş. Yaklaşık 50 senedir babam denize geldi. Şimdi yaşlıdır, eve oturmuş. Sigortası olsaydı şimdi emekli olurdu.
İşte sene 2001'de ben bu işi yapmaya geldim İzmir'e. Çalışmaya. Yani bilmiyordum önceden. Abilerim falan burada vardı. Bana öğrettiler bu işi. Dalmayı. Önce daldım işte. 1 kiloda başladım. Yarım kilo, 1 kilo çıkartma yani şey yaptım. Ondan sonra bir iki sene falan öyle daldım öyle denize. Tabii ki deniz çok soğuk. Sıkıntı çekiyoruz burada. Yani su soğuk olduğu için de falan yani suya giremiyoruz. Yani çok sıkıntı çekiyoruz burada. Soğuk oluyor. Kışın çok soğuk olduğu için de doğru dürüst çalışamıyoruz, giremiyoruz. Yani iş sıkıntımız çok. Burada ailemizi çok özlüyoruz. Çocuklarımızı özlüyoruz.
Çek! Bozo. Yok, ben deli miyim? Metre falan var. Öyle şey var. Göl mol var. Şey kazmış ya kepçe. Belki 6-7 metre var. Bazen giriyoruz. Amala ve göh meymi de purtane vaziyecek. Ali abinin kulağında kıl var.
Halo tadi.
Derdini ne söyleyeyim? Derdini söylesene kimse bakmıyor derdime.
İşte yani bizim bu soğuktan, bu kıştan yani denize giriyoruz. Çok soğuk olduğu için yani emeğimiz karşılamıyor. Emeğimiz karşılamadığı için de yani şimdi diyelim ben bir ay sonra memlekete gideceğim. Patronlarıma söylüyorum, diyorum ki ben bir ay sonra ve 10 gün sonra ben memlekete gideceğim, aileme gideceğim. Diyorum ben paralarımı ayarlayın veya ben bu zaman gideceğim. Adam diyelim bana diyor ki ben sana 10 gün sonra vereceğim paranı, maaşını. Adam o 10 günü 2 ay yapıyor, 3 ay yapıyor. Yani doğru dürüst alamıyoruz. Bizim yaptığımız iş yani iş değil. Burada çok zorluyoruz. Burada çok zorluk çekiyoruz. Yani çok zordur. Herkes bu işi yapamıyor. Yani herkes bu işi yapamaz da. Şimdi nasıl yapamaz? Yani bu soğukta, bu kışta denize girmek o kadar kolay değil. Şimdi bazı arkadaşlar denizde çalışıyorlardı. Dalıyorlardı onlar. Ben kendim dalmıyorum. Ben kendim kürekle çalışıyorum. Onlar dalıyorlardı. Kulaklarda problem oluyordu. Çok yani kulakları ağrıyorlardı onların. Bazı kişiler de yapamadı. Köyüne, evlerine gitti, yani denizi bıraktılar. Yani iş değil yani. Tamam biz çalışıyoruz, mecburuz. Nasıl mecburuz? Hatta Erzurum'da kalkıp buradan çalışmaya geliyoruz. Ailemiz bizim elimize bakıyor. Çalışmasak da olmuyor.
Biz ilk geldiğinden bayağı çekiniyorduk denizde. Bayağı korkuyorduk hani bilmiyoruz. Oradan geldik acemi ilk bilmiyoruz. Abim geliyordu önce. Abimden sonra biz geldi o bizi öğretti öyle yapar. Biz de gelen arkadaşları öğrettik. Hani bayağı zorluk çektik ilk başta. Böyle denizin kenarına gidip bayağı korkuyorduk, yanaşmıyorduk. Şimdi o korku gitti artık. Serbest rahat gidip geliyoruz.
Dünyanın en zor iş bu iştir. Halimizi görüyorsunuz. Barakayı görüyorsunuz. Oturduğumuz yeri görüyorsunuz. Yatağımızı görüyorsunuz. Piknik tüple. Burada. Sene 2015. Sene 2015. Bu hala, bu şartta biz çalışıyoruz, yatıp kalkıyoruz. Şartlarımızı gör. Burada kaç kişi? 300 kişi yakın insanlar.
Eskiden daha berbattı. Şimdi biraz
Şu anda 300 gördüm, 300-500 kişi insan buradaydı, bu halde yaşıyor. Su yok, alat bak mum. Elektrik yok, su yok.
Ekmek yok. Sabah 6'dan şey gidip denize çıkıyoruz. Denizin altında akşam güneş batıyor, denize çıkıp geliyoruz. O mal alana zaten bize hiç acımıyor. Hiç. Adamın ömründe dersen orada suda boğulsa da kaç kişi boğuldu? Bir tane Karslı, iki tane Diyarbakırlı, bir tane Agri, Ağrı. Onlar boğuldu hepsi. Burada ben kendi gözümle gördüm.
Güvence yok.
Onların o cenazesiyle beraber Diyarbakır'a gittim iki kişiyle. Ondan sonra o sene bu sene böyledir. Halimizden memnun değiliz valla kardeş. Patronlar çok zulüm yaptı. Nasıl zulüm? Böyle kiloda hile, bilmem nerede hile yaptılar. Benimle geldiğim arkadaşlar beraber geldiğimiz için yüzden 30 gelmiyor.
Daha fazla.
O 70'i daha yaşı gitmişler ya. Onlar daha gelmiyor. Yani belki bir iki sene ben de gelsem, sonra ben de gelmiyorum. Zor iştir. Yaşın gitti mi bu işi yapamazsın. Emekli yok, bir şey yok.
Güvence yok, hiçbir şey yok.
Bu dağlardan kar yağıyor. Rüzgar geliyor. İnsan sana bu suda çıktı mı elbiseleri nasıl çıkardığımızı, hele bir görün nasıl giydiğimizi bir görün. Eller gidiyor, bilmem neler oluyor. Hani budur. Yaşayacağız fakat ayaktayız. Zulüm gördük. Hala da görüyoruz. Memlekette de görüyoruz. Burada da görüyoruz.
Eskiden böyle bizi rahat bırakmıyorlar diye abi konuşuyor.
Gelip burada bir, ben sana bir şey diyeyim.
Barakaları yıkıyordu.
Adam burada ne yapsa yapar, ona kalır. Biz burada ufak bir ters hareket yapsa, adam diyor sen burada ters hareket yaptın. Ya ben ters hareketi ne yaptım? Deniz kenarında kendimi saklayıp soyacağım. Sen niye orada? Ya burada kendimi saklayıp soyacağım, giyeceğim. Adamlar onları karıştırmayalım arkadaş demedi. Tamam, ne yapıyorsa yapıyorlar. Yalnız bize gözleri bizdedir. Bizim başımızdan. Hani gözleri ağrıtmıyorlar.